Beyoğlu'nda enli yokuşuna resmedilen Mimozalı Kadın eseri kimindir? Osman Hamdi Bey, Bedri Rahmi Eyüboğlu, Şeker Ahmet Paşa, Abidin Dino, Türk sanat, resim sanatının önde gelen dört ismi. Süre başladı, doksan saniye.
Şimdi eseri bilmiyorum. Şıkları da bilmiyorum.
Bir beni tanıyorsun, bir stüdyodayız, onu biliyorum.
Abi şöyle. Bedri Abidin Şeker. Osman Hamdi Bey. Bedri Abidin Şeker Ahmet. Ben Osman Hamdi Bey demek istiyorum.
Çok erken davranıyorsun ya. Çok erken ya.
kırk saniye.
Evet. Osman Hamdi Bey demek istiyorum. Yani hislerimle cevap veriyorum. Mantık da yürütemiyorum. Bildiğim bir soru da değil. Ama Osman Hamdi Bey demek istiyorum.
Mütabık mıyız?
Mütabıkız.
Bedri Rahmi Eyüboğlu hem şair hem ressamdır. Şeker Ahmet Paşa çok büyük ressamlarımızdan. Abidin Dino keza öyle. Osman Hamdi Bey de büyük ressamlarımızdan, sanatçılarımızdan. Sen ama tabii haklı olarak alakasız bir soru geldi sana.
Evet.
Dolayısıyla ilgi alanında olmadığı için tamamen iç sesinle bunu söyledin.
Evet.
iki yüz elli bin liradayız. beş yüz bin liralık soruydu. Bilirsen üç milyona gideceksin. Bilemezsen yirmi beş bin liraya düşeceksin. Senin için enteresan bir challenge.
Ama ben hislerime güveniyorum. Osman Hamdi Bey. İçime doğdu.
Bilirsek beş yüz bin lira. Görelim bakalım cevabımız neymiş?
Hamdi Bey yakma beni.
Evet be.
Hadi.
Evet.
Bravo ya.
Evet.
Harika. Ya aferin, aferin sana. Aferin sana. Aferin, helal olsun. Vallahi bak Osman Hamdi Bey ne dedirtti sana? Ya vallahi helal olsun.
Abi vallahi içime doğdu. Bak hiçbirini bilmiyorum abi. Ne Enli Yokuşu biliyorum, ne Mimozolu Kadını biliyorum. Şeker Ahmet Paşa'yı da bilmiyorum.
Zaten onları, zaten Şeker Ahmet Paşa'yı, Abidin Dino'yu sarar, sayarken içinden şöyle sayıyor.
Abidin hiçbirini bilmiyorum abi.
Şeker, Abidin. Senin buradan şunu çıkartman demek ki şurası çok temiz.
Evet.
Bravo. Şu koordinasyon iyi çalışıyor.
Abi ellerim ve yüzüm yağlı olabilir ama yüreğimiz temiz.
Bravo. Duymadınız, duymadınız. Daha enteresan bir cümle söyledim.
Evet.
Kameraya bakıp bir daha söyle.
Elimiz ve yüzümüz yağlı olabilir ama yüreğimiz temiz.
Helal olsun.